Evet arkadaşlar, bu video çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü her yıl yaptığımız uzun yollara yine başlıyoruz. Yeni bir sezon, yeni yollar, yeni heyecanlar. Neden böyle bir giriş yaptım? Çünkü yarın sabah ortalama üç dört gibi yola çıkacağız. Antalya'ya eşimle beraber artçı olarak gideceğiz. Neyle çıkacağız? Tabii ki işte şu arkamda görmüş olduğunuz fıstıkla çıkacağız. Evet, Vespa'mızla yine Antalya yapacağız. Oradan geçeceğimiz farklı rotalarda olabilir. Ya da e, Antalya'da buradan yedi yüz kilometre falan, az bir rota değil. E, ya da güzelce gideceğiz. üç beş gün takılıp tatilimizi yapıp geri döneceğiz. Bakalım yollarda da videolarımız olacak ve final videomuz da olacak. Geçen sene başımıza bir iş gelmemişti. Gayet güzel gitmiştik. Sadece bir yerde ısı contamız yanmıştı. O yüzden e, hani tecrübelerimize mutabık e, yanımıza malzemeler de alıyoruz. Yani e, yolda egzozumu sökebilmem lazım. Yedek ısı contam var. Çünkü bu ısı contası başa bela bir şey Vespa'larda. Çok böyle sıkıştırdığınızda uzun yollarda elyaf metalım, metalimsi böyle tuhaf bir malzeme e, dökülüyor, yanıyor yolda. E, geçen sene başımıza geldi. Antalya'da e, yenisini taktırdık. Sonra bir daha bir şey olmadı. Umarım olmaz yani, ama yine de e, şimdi o korkuyu yaşadığımız için yanıma ona göre malzemelerimi aldım. İşte enjektörüme pis bir benzin gelebilir. Onunla ilgili enjektörü söküp temizleyebileceğim e, yine anahtarımı, malzememi aldım. Yolda lastiğim inebilir, tekerim patlayabilir. Onunla ilgili yine tamir edevatımı aldım. Gerisi artık Allah'a emanet. Yarın sabah yollardayız. Evet arkadaşlar, bir e, Antalya macerasıyla daha baş başayız. Sabah dört buçukta başlayan yolculuğumuz şu anda e, Shell'de bir molayla, benzinlik molasıyla e, devam ediyor. Sabahın köründe çıkmayı neden seviyoruz? Çünkü şu anda görmüş olduğumuz en yüksek kilometre doksan kilometre. E hadi yollar çok güzel oldu, gün ağardı falan filan, yüz on kilometreye kadar en fazla çıkabiliyoruz. Yani bizim buradan Antalya'ya yedi yüz kilometrelik mesafede varışımız on bir on iki saati bulabiliyor. O yüzden vakitlice oraya inmek için sabah erken çıkıyoruz. Ayrıca o vıç vıç trafiğe takılmıyoruz. Kontrollü ışıklardan su gibi akıp geçiyoruz. Şimdi ne yaptık biliyor musunuz? Doldurduk motorumuzun çantasını, altını, önünü. Ne haber hayatım, nasıl gidiyor?
İyiyim. Vallahi üşüdüm ama pijamamı giyeceğim.
He? Üşüdün. Üşüdün ama pijamanı giyeceksin. Hadi bakalım, onları sormadık ama neyse. Yani motorumuzu böyle bayağı bir cruise motosiklet gibi yükleye yükleye devam ediyoruz yolumuza. Bakalım neler olacak.
<laughs> Evet, üşüyoruz. Torosların arasından geçtikten sonra hava düzelir falan dedik ama hava soğuk arkadaşlar. Fena bir hava var. Yani ne bulduysak giymeye çalışıyoruz üzerimize. Ee, öyle bir durum var. Hatta yol yakın olsaydı geri dönecek. Yok canım, öyle bir şey değil ama güneş doğdu. Birazdan ısınırız, kendimize geliriz. Yani gözümüzün aldığınca, canımızın çektiğince yemeye içmeye ve gezmeye devam ediyoruz. Nerede? Antalya yollarında. Şu anda da Bilecik civarındayız. Yolculuğumuz gayet sorunsuz ve güzel gidiyor. Ha? Ne bileyim işte, Bilecik yolu üzerindeyiz. Biraz sonra Bilecik'e varacağız. Karahisar'a bir yarım saatlik yolumuz kaldı. Yani yolu tam ortalamış olacağız. üç yüz küsür kilometresi bitmiş olacak. Daha sonra da muhtemelen akşam dört buçuk beşe doğru Antalya'ya inmiş olacağız. Soğuk geçti. Şimdi ısındı hava biraz ama yolculuğumuz güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Sadece karım arkada çok uyuyor. Motorda uyuyor.
<laughs> Uyuyorum vallahi.
Bu böyle bir şey değil diyorum. Motorda uyuyor.
Uyuyorum bazen böyle düşecek gibi oluyorum ama sonra <laughs>
Evet, Afyonkarahisar'a geldik. Şu anda Özdilek dinlenme tesislerinde mola verdik. Ve şeyler yedik. Biraz dinlendik. Yola çıkacağız. Herhalde yaklaşık bir üç yüz üç yüz elli kilometre gibi bir yolumuz kaldı. Ee, onu da yine bir dört beş saate yayarız diye düşünüyorum. Sorunsuz geçsin de sıkıntı yok. Yolda hiç radara falan da denk gelmedik. Bu ara çok mevzu bahis ya buralar hikayesi. Hiç denk gelmedik. Gelmeyiz de inşallah. Ama hızımız zaten seksen doksan. Bir ara bir yüz onları gördük. Ee, kısa bir süre için. Yani yollar zaten ona müsait. Otoban falan yok Antalya yoluna kadar burada. Isparta, Kütahya, Isparta, Burdur bilmem ne gideceğiz. Hadi bakalım, yolculuğumuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, Antalya'dayız şu anda. E, merkeze de çok yakınız. İşte beş gibi ineriz falan diyorduk. Saat şu anda beşe on var. Yani evet, dört buçukta çıktık. Yani on iki saat falan gene buldu. Sabahki söylediğimiz gibi aynı. Yavaş yavaş tın tın zın zın geldik. Ne yolda <coughs> çevirme vardı, ne radar vardı. Hiçbir şeyde denk gelmedik. Çok da güzel geçti yolculuğumuz. Ee, sabah üşüdük biraz ama şu an Antalya cayır cayır yanıyor. Ceketleri falan çıkarttık. Terledik çünkü. Ee, azıcık güneşte kuruyup ondan sonra devam edeceğiz gideceğimiz noktaya doğru. Ee, fıstığımız hiçbir sorun yapmadı. O kadar alet edevat aldık yanımıza, yedek parça aldık, bir şeyler aldık falan ama e, hiçbir sıkıntı yapmadı. Güzel bir yolculuktu. Tabii bunun bir de dönüşü var. Ee, Cuma günü dönüş videolarını da çekeceğiz. Daha sonra bunların hepsini Vespa ile uzun yol yapılır mı diye yeni bir video halinde toparlayacağız. Hadi bakalım.
Evet dostlar, işte e, dünkü yorgunluğun arkasından, e, yol mücadelemizin arkasından müthiş bir uykuyla dinlenmeyle otelimize yerleştik. Bugün de yani birazdan da çeşitli aktivitelerle günümüzü geçirmeye çalışacağız. E, dünün özetini yapmak gerekirse e, güzel geldik. Hiç e, yolda aa bitmedi bu yol, aman Allah'ım eziyet oldu falan diye bir şey düşünmedik. Hatta aa ne güzel geldik falan diye düşündük. E, yolda herhangi bir radardı, cezaydı, başımıza öyle bir iş de gelmedi. Tabii dönüşü var, büyük konuşmamak lazım. E, çok güzel bir yolculuktu. Motorla ilgili hiçbir sorun yaşamadık. Hani tekerimiz mi patlar, enjektörümüze bir şey mi kaçar falan filan diye ısı contasından da bahsettik. Yanımıza alet edevat falan almamıza rağmen e, geliş kısmında yolumuzun hiçbir e, şikayet, hiçbir e, sıkıntı yaşamadık. Ama tabii dönüş var dediğim gibi, böyle anlatırken hep dönüşü düşünüyorum. Yani böyle anlatıyorum ama dönüşte bir şey gelmesin başımıza falan diye. Ee, yani güzeldi, iyiydi. Yaklaşık yedi yüz kilometre su gibi aktı geçti. Yollar da güzeldi. Hiçbir sıkıntı olmadı. Bakalım dönüş videomuzda toparladığımızda elimizde nasıl bir video olacak? Hepimiz beraber göreceğiz.